Kaçırdın altını.
İleriden kalktı. Daha vardı orada. Arkada daha var bakın. Dört beş tane küçük ördek var.
Reisim, e, takipçilerimizle ne yaptığımızı paylaşmak ister misin?
Evet arkadaşlar. Sabah avımızı geçit avı olarak sonlandırdık. Şimdi parlama avındayız. Sazların dibinde ördekler hava çok müsait olduğu için yatıyorlar. Buna biz parlama avı diyoruz. Tabii şans, bilemiyorsun avın nerede olduğunu, nerede yattığını, nerede kaldığını. Maksat spor olsun böyle. Sabahın biraz avımız hareketli geçti. Hava müsait değildi. Sabah çekimini yapamadık. Birazdan da avımızı sonlandıracağız zaten. Bütün dostlara rastgele.